Evet, Hedef Yangın Kaptanı Sercan Sarıca ile birlikteyiz. Sercan, bugün gerçekten iyi bir performans sergilediniz. Rakibiniz genç, güçlü olsa da galip gelmeyi bildiniz. Neler düşünüyorsun?
Kamera kaydında var bak.
Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel maç oldu. Keyif aldık, ter attık. Zevkli maç oldu. Kazandığımız için mutluyuz. Rakibi kutluyorum. Kendi arkadaşlarımı da kutluyorum. Bugün Yağız, bizim bildiğimiz gibi Murat Gülen askerden gelecek yarın ama Yağız bugün performansıyla kalede rekabeti ben de varım dedi. Rekabetle başarıyı getirdi. Yeni transferimiz Kamil bugün takıma katıldı. İyi mücadele etti. İlk yarı biraz anlaşamadık ama ilerleyen zamanlarda daha iyi olacağını düşünüyorum. Kadromuzda hala eksikler var. Bunları tamamladıktan sonra iddialı bir konuma geleceğiz. Kürt izinden geldi. Ona selam söylüyoruz. Antalya'dan Ozan, İstanbul'dan Engin, Elazığ'dan da Ahmet bizi destekliyor. Onlara buradan herkese selam gönderiyoruz. Herkese sağlık.
Ve Yağız, büyük kaleci. Bugün 2 gol yedin fakat 15 taneye yakın kurtarış yaptın. Kalende dev gibiydin. Sen neler düşünüyorsun?
Bugün rakip takımın ayağına sağlık. Güzel maç oldu. Arkadaşlarımız Sercan Gazi çok iyi oynamayasa da işte gevezelik.
Bu arada Mert Oruz bugün Trabzonspor seçmelerine gitti. Ona buradan canı gönülden başarılar diliyoruz. Kendisine güveniyoruz. İnşallah kazanacak seçmeleri.
Başarılar diliyoruz.
Benim de söyleyeceklerim bu kadar.